İl, ilçe siyasi parti ve kademesi, yönetici ve temsilciler ve misafirlerimiz. Osmangazi Belediye'miz Sosyal Destek Halk Dansları Gösteri grubunu davet ediyorum.
Goblen tekniğiyle bizlere sunan kursiyerlerimize teşekkür ediyoruz. Ellerine ve emeklerine sağlık. Osmangazi Belediye'miz her zaman olduğu gibi Bursa'mızın kültürel ve sanatsal değerlerine önemi ziyadesiyle veriyor ve bunu da e, kursiyerlerimiz aracılığıyla vatandaşlarımıza, Bursa'mızda yaşayan insanlarımıza sergilemesi hem Bursa'mızın tanıtılması hem de kültürel değerlerimizin yaşayanlara, gelecek kuşaklara aktarılması adına çok güzel çalışmalar.
Gün geçmiyor ki Osmangazi'de bir temel atmayalım, bir açılış gerçekleştirmeyelim. Her gün bir faaliyetle karşı karşıyayız. Bugün de burada kültür sanat anlamında çok önemli bir faaliyete imza atıyoruz. Goblen tekniği, tekniğiyle tablolaşan tabloların ödül töreninde bir aradayız. Ben bugün burada ödül alacak arkadaşlarımızın her birini ayrı ayrı tebrik ediyorum.
Belediyemizin birçok etkinliği, faaliyetleri var, yatırımları var, tarihi mirasa sahip çıkıyor, kültürel etkinliklerimiz var, sosyal etkinliklerimiz var. OSMEK kurslarımızda ciddi faaliyetlerimiz var. Halk Eğitim Müdürümüz de burada, onların desteğiyle birlikte yirmi farklı merkezde seksen üç branş üzerinde yedi yüz elli civarında kursiyerin katıldığı faaliyetlerimiz var. İşte onlardan bir tanesi Goblen tekniğiyle Bursa arkadaşlarımız başlarını koymuşlar. Bu da nedir? İğne oyası. Bazı unutulmaya yüz tutmuş olan sanatların yaşaması, geleceğe aktarılması çalışması bu. Ve hakikaten baktığımız zaman biraz sonra ödül töreni yapılacak resimleri göreceğiz. Yani iğne ile resmin nasıl bir beze işlendiğini görüyoruz. Bu büyük bir ustalık, büyük bir sanat. Ben çok teşekkür ediyorum katılanlara, bu etkinliği yapanlara. İnşallah bundan sonraki süreçte bunlar daha artacaktır, daha güzel eserler ortaya çıkacaktır.
Evet, goblen tekniğiyle Osmanlı'nın ulu şehri Bursa temalı yarışma sonuçları, kim kazanırsa kazanırsın, kazansın. Tüm katıcılar, katılımcılar bence birinci. Tema sonuçta güzel, çalışma güzel, faaliyetler güzel. Malum Cumhurbaşkanımız sayesinde Türkiye üretiyor. Bayanlar siyasette, ekonomide, sanatta, her yerde onun öncülüğünde ilerliyor, üretmeye devam ediyor. Ve belediyecilikte iddialıyız AK Parti hükümetleri olarak ama en güzel temsilcisi Osmangazi Belediyesi de burada bunun en güzel somut örneğini göstermiş oluyor bize.